Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Yunanistan'dan aldığımız atıştırmalıklara bakıyoruz. İlk videom bu. Daha önce hiç video yapmadım. Bunu da merak ettiğim için aldım. Normalde vardı. Ama en merak ettiğim şu. Bakalım nasılmış. Evet, hadi başlayalım. Ben şunları merak ettim. Gülen yüz gibi görünüyorlar. Hemen açalım. Açma yeri nerede? Ha, buldum. Aa! Aa, gülen yüze benziyorlar. Hii. Acaba tadı nasıl? Çok merak ettim. Çilekli ve çikolatalı gibi. Şöyle koyalım. Sandviç gibi ya. Bakayım. İçindeki aroma çok gelmiyor. Ve petibör bisküvi gibi. Ama güzel. Sevdim. Güzel mi? Koyalım içine. Sonra yiyeceğim. Bunu da merak ettim. Pizza aromalı baconmuş. Bakalım nasıl. Keselim. Ay, vantilatör var ya, gitmiş. Biraz daha çok kesmem lazım. Korkuyorum yiyeceği keseceğim diye. Birazcık daha. Vantilatör şunları götürüyor. Bir şey olmaz. Sonra toplarız. He, şuradan, şuradan, şuradan. Hadi. Heh, açıldı. Aa, kırılmışlar. Kırılmamış bir tane bulabilirsem göstereceğim. Ama hepsi kırılmış. Ha, bu kırılmamış. Böyle bir şey. Acaba tadı nasıl? Bayağı merak ettim. Şöyle. Tadı çok pizza gibi değil ve içinde baharat var ama çok güzel. Tabii pizzanın içinde baharat olur. Çok sevdim. <laughs> Sonradan pizza tadı geliyormuş. Tamam.
Skittles diyor. Crazy Sours diyor. Çok merak ettim. Aa, pembe. Pembeye bakın. Pembeyi deneyeceğim. Kesin çilekli. Ekşi. Ekşi bir şeker. Sakız gibi bu. Bakalım bu neymiş? Ne okudu, ne yazdığını bilmiyorum ama arkada Zea Biscuits yazıyor. From Dikokum ve what with Club. Nasıl bu ya? Bakalım. Açalım. Çikolata olduğunu biliyorum çünkü burada kahverengi gösteriyor. Daha çok açmam lazım. Aa, paketle geliyorlar. Açıl. Heh, açıldı. Açıl susam açıl. Hadi. Heh. Aa, çikolatalılar gerçekten. Çikolata gibi kokuyorlar. Aynı normal kurabiye gibi kokuyorlar. Bakalım nasıllar. Üzerinde Yunanca bir şey yazıyor. Ters mi tutuyorum? Normal mi tutuyorum? Ha, normal tutuyormuşum. Böyle bir şey yazıyor şurada. Çok merak ettim. Burada da bir yaprak resmi var. Deneyelim bakalım. Çikolata. Evet. Çikolata aroması var. Çikolata, aynı çikolatalı kurabiye gibi. Ama sevdim. Ya çok da sevmedim aslında. Ha, ondan sonra güzel bir şey gelmiyor. Evet, bakalım Haribo nasıl? Çok merak ettim. Bisiklet tekerleki. Tekerleki. Ay <laughs> konuşamıyorum heyecandan. Şöyle açalım. Ne varmış Haribo? Ana! Ay çok merak ediyorum. Hadi bakalım. Bu ne ya? <laughs> Çok değişik tadı. Hiç sevmedim. Sevmedim ben. Bunu hiç sevmedim. Evet, bakalım bu nasılmış merak ettim. Açılsana. Açılmıyor. Hadi bakalım. Baba açılma. Yardım eder misin? Açılmıyor çünkü ben bunları açmakta iyi değilim.
Hangilerini sevip hangilerini sevmediğini de söyleyebilirsin videonun sonunda.
Evet. Söylüyorum zaten. Çok güzel. Ahududuluymuş ama bayıldım.
Çok güzel. Ben şunları sevmedim. Biraz bütün aromaları benzetiyor. Bunu kesinlikle sevmedim. Şunları birazcık sevdim, birazcık sevmedim. Bunları hiç sevmedim ben belki de. Ama gerçekten böyle bir tane ekşi sakız gibi. Ekşi sakız hiç denemedim. Belki diğer renkler farklıdır. Bir tane daha deneyeyim. Sarı deneyeyim. Bakalım farklı mı o? Yok, denemeyeceğim. Yok, deneyeceğim. Hepsi aynı. Neyse. Buna bayıldım. Bunu çok sevdim. Yani hepsi bu kadar herhalde. Sonraki videoda görüşürüz.